Herkese merhaba. Mimar Yasemin Gümüş, 9 Eylül 96 mezunuyum. İzmir, İstanbul ve Manisa'da çeşitli firmalarda çalıştıktan sonra 2005 yılında Yalın Mimarlık adı altında ofisimi kurdum ve çalışmalarıma devam etmekteyim. Mimar Odası'na bu sunuma bize imkan verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Heval Turan, Balıkesir Üniversitesi Mimarlık Bölümü 2000 mezunuyum. 2000 yılından beridir eşim Mesut Turan'la beraber Turan Mimarlık İnşaat Limited şirketinin kurucu ortaklarıyız. Çeşitli projeler ve inşaat yapmaktayız. Mimarlar Odası'na ben de teşekkürlerimi sunuyorum.
2010 yılında Heval ile girdiğimiz ilk ihaleydi bu ihale. Açık ihale olmasına karşın 3 firma katıldı ve ihale bizde kaldı. Bu arada hani benim de Heval'in de herhalde başka bir mimarla yaptığımız ilk çalışmaydı bu. İhale kapsamında hazırlanacak avan projede büyük otel alanı 26.100 metrekare, küçük otel alanı 16.000 metrekare, kamp alanı bungalovların olduğu 2+1 ve 1+1 bungalovların olduğu alan 62.300 metrekare, spor tesisi alanı 41.300 metrekare, festival alanı 28.000 metrekare, piknik alanı 56.600 metrekare olmak üzere toplamda 230.300 metrekare, yani 230 dönümlük bir arazide, alanda çalışma yapılacaktı. Bu proje Manisa'nın turizmine yapacağı katkılardan dolayı önemli bir projeydi. Biz de farklı ortamlarda projenin farklı aşamalarında sunumlar yaptık. Manisa Valisi'ne, bu Ankara'dan Bakanlık'tan, Orman Bakanlığı'ndan geçecekti bu proje. Oradaki daire başkanları, müsteşarlarla Bakan Veysel Eroğlu, dönemin Bakanı Veysel Eroğlu, Meclis Başkanı Bülent Arınç'a farklı zamanlarda sunumlar yaptık. Bu üç alternatifi hazırladıktan sonra süremiz 3 ay gibi bir süreydi. Bunun ilk 2 ayı gibi 3 alternatif üzerinde çalıştık. Daha sonra işte Veysel Eroğlu'nun da katıldığı bir toplantıda 3 alternatiften biri seçildi. Geriye kalan bir ayda da Diğer seçilen alternatifler üzerinde yoğunlaşarak projelerimizi teslim ettik. Tabii bu 3 aylık süre içerisinde büyük otel, küçük otel, festival alanı, spor tesisi alanları göz önüne aldığınız zaman aslında bu 3 ayda toplam neredeyse 7 otel, 4 tane spor kompleksi, festival alanlarının 4 kere tasarımı, kamp alanlarının 4 kere tasarımı gibi yoğun bir programdı. Biz de bu 3 ayda bunu yetiştirmeye çalıştık. Şimdi önce 3 alternatif, sonra seçilen alternatif üzerinden yaptığımız projelerle ilgili sunuma geçelim.
Birinci alternatifin öncelikle yerlerini söyleyeyim. Büyük otelin arazisi burası, küçük otelin burası, kapalı spor kompleksi ve açık alanlar burada, festival alanının yer aldığı alan ve bungalovlar 1+1, 2+1 bungalovların yer aldığı alan. Bu birinci alternatif büyük otelin vaziyet planı, planlar. Bunları hızlıca geçiyorum. Kesit, 3 katlı yapılar. İki otelin toplam yatak sayısı 356 adet. Bunlar da Manisa'nın o dönem çok ihtiyacı vardı çok amaçlı salonlara. Her otelde çok amaçlı salonlar bulunmakta. 3 boyutlu görseller. Küçük otel. İki otelde de açık yüzme havuzları bulunmakta. Kesit. Emsal 0.50 olarak verilmişti bize. Kamp alanı. Burada 1+1 ve 2+1 olmak üzere evlerimiz yer almakta. Toplam 26 adet bungalovlar var. Yaklaşık 53 ailenin konaklayabileceği bungalovlar tasarlandı. Mevcut gazino tamirat ile kullanılmayacak durumdaydı. Bunun yıkımı için öngörüde bulunmuştuk. 1+1 bungalovlar. Genelde ahşap ve taş olarak cephe malzemelerini kullandık. Ticaret merkezi olarak isimlendiriliyor ama tabii küçük bir aslında market burası. İşte insanların, oradaki insanların ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için. Spor alanında burada bir tane futbol sahası, iki tane basketbol, iki tane tenis, iki tane de voleybol sahaları yer almakta. Görünüşler.
Festival alanı Manisa'da Mesir şenlikleri düzenleniyordu. Aslında ortak kararımız da festivallerin bu alanda yapılmasıydı. Burada ahşap, taş ve cam malzemeden tasarlanan mekanlar diğer zamanlarda üstü kapalı piknik alanları olarak kullanılacaktı. Şuradan bahsediyorum. Üzeri camla kaplı. Şenliklerde sergileme alanı olarak kullanılacaklar yarı açık mekanlar. Şurada da WC, ondan sonra odaların yer aldığı bölüm bulunmakta. Sergi alanının olduğu yerden bir görünüş. Piknik alanları, bunlar pergole şeklinde toplu olarak işte bay bayan WC ve mutfak alanları var. İkinci bölümü Yasemin anlatacak.
İkinci alternatifte yine büyük otel, küçük otel, spor kompleksi, kamp alanı, festival alanı, piknik alanlarının olduğu vaziyet planımız. Bu büyük otel, büyük ve küçük otelde toplam her alternatifte yatak sayısı farklılaşmıştı. Burada 390 adet yatak sayısı var, ikisinin toplamı. İkisi büyük otelde açık havuz, her iki otelde de kapalı havuz yer almakta. Bodrum katta işte kapalı havuz, bunlara hizmet verecek duş, soyunma, kuaför, sığınak gibi birimlerimiz var. İşte zemin katta işte fitness center, restoran, lobi, idare, dükkanlar, kafeterya gibi birimlerimizi konumlandırdık. Diğer katlarda da konaklama birimlerini konumlandırdık. Bunlar da perspektifimiz. Doğaya uyumlu bir form yaratmak istedik projelerimizde. Bu da küçük otelimizin vaziyet planı. Devam edebiliriz. Yine aynı şekilde zaten zemin kat, konaklamalar. Burada da 50 ailenin konaklayabileceği bungalovlar tasarlandı. 2+1 ve 1+1 bungalovlar. <coughs> Yine buradaki ana amaç doğayla uyumlu tasarım yapmaktı. Taş ve ahşap kullanımı gibi.
Spor kompleksinde de sporcuların hem dinlenebileceği, hem yemeklerini yiyebileceği, toplantıları yapabileceği bir kompleks düşünüldü. Şimdi Manisa Spil Dağı'nda kışın sürekli kar var ama yani buradaki ana amaç, bu kompleksin yapılmasındaki ana amaç spor kulüplerinin buraya gelip konaklaması şeklindeydi. Bu birim hem konaklamayı hem diğer bütün aktiviteleri de içinde barındırabilecek şekilde dizayn edildi. Yani kış turizmi isteniliyordu burada. Festival alanlarımız, vaziyet planları. Burada mevcutta da zaten hani Spil'de kışın İzmir'den ve Manisa'dan misafirlerin geldiği, piknik yaptığı bir yer. Oraya işte oturabilecekleri, diğer hizmet şeylerini kullanabilecekleri, yani tuvalet ihtiyaçlarını giderebilecekleri çözümler yapıldı. Şimdi üçüncü alternatifi de Heval anlatacak.
Büyük otelimiz. Burada da 440 yatak kapasiteli toplam küçük otelle büyük otelin zemin kat planı, birinci kat planları, odaları dizayn ettik. Görünüşler, perspektif. Çalışmamız aslında çok hızlı oldu. Çünkü bir ay gibi bir sürede 3 tane alternatif ürettik. Biz gece gündüz <laughs> Yasemin'le bir arada ya onun evinde ya bizim evimizde beraber çalıştık.
Evet. Evet. Farklı bir deneyim oldu bizim için de.
Küçük otel. Planlar, hızlıca geçiyorum bunları. Kesit, perspektifler, kamp alanı. Kamp alanlarında mümkün olduğunca ağaçların işte kesilmesine karşı çıkmaya çalıştık. Aralara böyle serpiştirdik evleri. Bungalov çalışmalarımız ve ticaret merkezi, spor alanı, kesitler, görünüşler, festival alanımız yine, piknik alanları.
Diğerine.
Tam çıkalım sonra.
Bu üç alternatiften sonra dediğimiz gibi Ankara'ya birkaç kez gidip toplantılardan sonra işte Bakan Bey'in de olduğu toplantıda alternatiflerden biri seçildi. Tabii bazı projelerimize müdahale edildi. Yani o müdahaleleri de maalesef yapmak durumunda kaldık. Onu da belirtmeden geçemeyeceğim. Süremiz de doluyor galiba. Hızlı hızlı seçilen alternatif üzerinden nasıl bir teslim yaptığımızı da gösterelim.
Başlangıcıyla <laughs> sondakiler arasında bayağı fark var. Bungalovlar. 1+1 bungalov evleri bunlar da. Kesit, cepheler. Ticaret merkezinden görünüşler.
Bu proje tabii avan projeydi. Bizler biliyorsunuz çoğu ihalelerde maalesef telif haklarımızı kuruma devrediyoruz. İhale sözleşmeleri bu şekilde hazırlanıyor. Yani bu işi teslim ettikten sonrası ile ilgili bir müdahalemiz tabii ki olamadı bizim. Bu proje ihaleye çıktı birkaç kez Manisa'da. Tabii bu 11 yıl önceden bahsedilen bir proje bu. Çok büyük bir iş olduğu için, ihaleye katılım olmadığı için ilk etapta yapılamadı. Daha sonra bölüm bölüm yapmaya karar verdi kurum burayı. Önce bungalovları yaptılar. Şimdi de otelle ilgili ama bu proje üzerinde revizyonlar yapıldı ya da farklı bir proje. O da yarım kaldı, yani devam ediyor diyelim, şu an durmuş durumda. Bizim tabii bunları teslim ettikten sonra artık başka bir müdahalemiz olamadı. Çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.